Beritan.
Efendim amca.
Bana bir su getirir misin? Beritan.
Efendim amca.
Bana biraz çekirdek getirir misin?
Amca sabahtan bile yiye yiye çekirdek bitti.
Niye kızıyorsun sen? E ne yapalım? Yemeyelim mi?
Bu sokağa çıkma yasağı ne zaman bitecek?
Akşama biter yeğenim ya.
Hem ben kurtulmuş olurum hem de sen kurtulmuş olursun.
Beritan polis. Kaç.
Aa!
<laughs> Gel gel, şaka yaptım, balkondayız, bir şey olmaz.
Amca ödüm patladı.